Hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye bir soralım. Bugün karşınızda Warhammer temasından bir ilk bakış ile beraberiz. Bu bir canlı yayından kesit olarak gelecek kanalımıza, haberiniz olsun. Karşınızda geçen yayından bir kesit olarak getirdiğimiz Necromunda Hired Gun'ın bir başka tarz oyunu olan Necromunda Underhive Wars ile beraberiz. Yine Warhammer 40K temasını benimsiyoruz zaten söylediğimiz an itibariyle. Warhammer teması dediğimizden kasıt buydu. Necromunda gezegeninde yaşanan olaylara tekrardan hoş geldiniz ve başlıyoruz. Neymiş ne değilmiş ben bu oyunu daha önce hiç oynamadım. Bana da yeni olacak.
The hive cities of Necromunda.
<laughs> Tehlikeliydi la.
Untold billions crammed within mountains of metal.
Milyarların bu metallerin dağlarında işte
Vast insect mounds of tireless industry amid the toxic wastes of their own manufacture.
haşere gibi yayıldı. Yorulmaz endüstrilerin yaşadığı Necromunda gezegeni.
Inside the hive cities, every breath of air, every drop of water is recycled a million times over.
Bu kovan şehirlerin her bir havanın nefesinde, her bir su damlasında milyon zamanlar, bir milyon zamanlar bitti.
Every watt of power and each mouthful of food must be guarded against rival clans and outlaws.
Her bir güç, watt gücünün ağızla dolu, besinle dolu düşman klanların birbirini çekememesinden kaynaklı dövüşler, savaşlar bitmek bilmezdir diyor.
It is a place where only the strong can endure, and no one prospers.
Burası her birin birbirine yetemediği, çekemediği bir yerdir diyor.
Except, of course, those at the very top.
Herkes zirveye oynamaya çalışan bir klanlar örgüsünden ibarettir diyor.
And yet, opportunity still exists for the gang bold enough to take it.
Ve henüz fırsat halen daha meydandayken çetelerin birbirine girmesi an meselesiydi. Yine aynı Necromunda'da olayları takip edeceğiz bakalım.
In the foundation layers of the Underhive, all manner of treasures can still be found.
Necromunda Hired Gun'daki olayla aynı mı bakalım oynanış şekli. Hiçbir fikrim yok. Bana da ilk defa olacak. O yüzden yorum yapamıyorum.
Lost, forgotten, or abandoned in the dark.
Ki Necromunda Hired Gun'ı çektiğimizde kendisi Doom gibi böyle boomer shooter tarzına şey yapıyordu. Bu bana ilk defa olacak. Hadi hayırlısı. Bakalım, ben de bilmiyorum dik adam. Ben de bilmiyorum ki bu oyunu ilk defa oynuyorum. Normalde Hired Gun'ı oynamıştık. Bu bana ilk olacak. Bu ne? Servitöre benziyor. Bir sinematik var diye de geçmek istemiyorum. Sesler nasıl bu arada?
Bu neymiş be? Neye benziyor la bu? Sesi biraz kısarsın. Tamam. O zaman konuşmayayım da.
The only question is, who would get there first?
Sadece tek bir soru. Kim önce buraya gelecekti? Ve Necromunda Underhive Wars. Başlasın. Evet. Kovan Depremi diye bir bölümle beraberiz. Fakat ben burada bir videoyu durduruyorum. Karşınıza devamını getiriyorum. Şimdi bir ayar çekeceğiz. Arkadaşlar sesler, müzikler biraz fazla dedi. Hemen ayarlayıp geliyoruz. Evet, sesleri ayarladık ve başlıyoruz bakalım. Necromunda başlasın. Hop, niye böyle bir ekran çıktı? Bilmiyorum, neyse. Önemli değil. Bölmekle uğraşamayacağım. Kesemeyeceğim orayı. Devam. Kayra bekle diyor.
Wait! Come on, Kira.
Hadi gel Kayra. Kıçını hareket ettir.
Move your ass.
<laughs> Biraz zor. Ve Rey top. Aman Rey toprağı ne alaka ya?
Watch out!
Of. Kafa fantazi evrenine gitti bir anda. Allah'ım 40K. Hay Allah'ım, Rey toprağı dedim ya. İmparatorluk diyeceğim. <laughs> Rey toprağı dedim. <laughs> Gerçi orada da Rey toprağı imparatorluk çaktırmayın.
Jeez.
Neyse bozuldu.
Vex?
Vex, Vex, Vex.
Vex?
İyi misin Vex?
Vex! Are you okay, Vex?
Vex Lead'se.
Vex!
Kayra Lead'i, Vex Lead'i. Ha? Lead'ler. Ama çeteci Lead'i bunlar. Çünkü Necromunda gezegeni çetelerden ibaret. Hepsi birbirine kök söktüreceğim diye çalışıp dururlar yani.
I'm okay.
İyiyim.
I ain't made of glass.
Camdan yapılmadım diyor. O ne alaka? Ha, kırılmadım diyor. Ve başlıyoruz. Sıran mı?
We're cut off.
Aa, nasıl bir oynanışı site lan bu?
Tess is gonna skin us if we're late to the meetup.
Dur, ilk defa oynuyorum ben bunu. Bir dakika.
Find another way around.
Bu ne?
I'll catch up to you.
Tur 1, zemin 3, ini... Ne bir dakika, kamerayı aşağı alayım. Evet geldik. Bu ne ya? Eski öncekisine hiç benzemiyor bu. Ne yapacağız? Hareket puanı diyor. Bir hareket bu MP harcasın diyor. Hareket puanı. Dövüşünü hareket ettir. Yolu bloklayan yol şey yaptı. Dövüşçüleri bloklayan bir şeyler inşa et diyor. Ne alaka ya? Envanter. Spot Checker diye bir şey var. Bu ne? Oğlum oyunu hiç bilmiyorum ki ben. Bu ne ya?
Nereye gideceğim, ne yapacağım ben? Bir dakika. Alo hoca. Ateş de edemiyorum, yakıcım var. Bu ne ya? Ne yapacağım ben burada? Duruyor mu olduğum yerde? Move your fighter toward the crates blocking the path. Yolu bloklayan kutuların üzerine doğru git diyor. Gittim. Ha. Ne bu vault kasa diyor. Ya da ha üstünden atladım. Tamam, okey. Ha, bu arada sol alt köşede AP, MP bir şeyler yazıp duru. Onları fark ettim. Bir yolunu bul diyor. Neyin yolunu bulacağım acaba? Zaten konuşuyorsun ya. Zaten konuşuyorsun ya. Buradan ne yapacağız? Buraya mı gideceğiz? Yo, gidemiyorum. Turu mu geçeyim? Turu geçeyim. Senin sıran. Bir daha benim sıram oldu. Sınırı gel ve zıpla diyor. Vex'e ulaşmanın bir yolunu bul dedi. Ha, bir Kyra Lady'yi oynuyorum, bir de Vex Lady'sini oynuyorum, öyle mi? Ha, Buradan nasıl gideceğim, zıplayacağım ki karşıya? Allah Allah. Nasıl gideceğim ben karşıya? CTRL'ye bas diyor, taktiksel bakış açarsın diyor. Zıpla. Zıpladım. Lokasyon, bölge seç diyor, zıplayayım.
Coming down!
Geliyorum aşağı. Oyun çok farklı bu arada ya Düka'dan.
Why do you think Tessera's called a meeting out here?
Harbiden çok farklı.
Outside clan turf?
Şimdi ne yapacağız?
She's gang leader. She calls the shots.
O çete lideri diyor. O atışlar getirir.
Not for us to question.
Bizim için sorgulamaya gerek yoktur dedi. Bir yolunu bul. Neyin yolunu bulacağım acaba? Ha, buraya Vex Lady'nin yanına gideceğiz. Şöyle. Bunu oyunu taktiksel yapmaya çalışmışlar anlaşılan. Ne öteki Hired Gun'dan ziyade biraz farklı. Bir dövüşçü seçme. Bir Vex Lady oynayabiliyoruz. Bir de Kyra Lady'si var. Hangi Lady'yi alalım? Dikkadan. Hangi Lady alalım biz? Çetici Lady. Ha? Hangisini olsun? Hangisini olsun neyse. Hangisi olalım? Bu mu? Alev makineli. Yo. Bolter'a mı benziyor? Ne bu? Bunu olak. Tamam. Tamam olalım. Ha, seçtim.
Tessera's been acting weird these past few days.
Tessera'nın garip bugünlerde birkaç gündür garip davrandığını söylüyorum.
Do you think she has a job lined up?
Onun için işimiz var mı?
You can count on it. We'll find out what's up when we see her.
Onun üzerine bakabilirsin diyor. Ne bulabileceğimizi bir araştıralım falan diyor. Onu gördüğümüzde dedi. Bir yolunu bul. Neyin yolunu bulacağım abi?
Etkileşime geçirebilen şeyler. Çelik halattan geçtik. Evet. Ne yapıyoruz?
I'll try to patch myself up.
Kendimi yağmalamaya çalışacağım mı? O ne demek? Yağmalama çalışması ne acaba? Neyi yağmalayacağım? Aa, dur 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 dur. Servitör mü? Cam basma servitör var. Gerçi bunlar servitör değil, pardon, makine. Servitör ayrı oluyor, özür. Ne yapacağız şimdi? Yapmadım mı? Bu ne? Buraya mı ineceğim? Yo. Oğlum oyun çok karışık lan. Çözeceğim diye kafayı yiyeceğim burada. Harbiden ne yapacağız? Canım dolu. Ha dur, bir şey çıktı. Ne çıktı? Burada bir şey çıkıyor. Ha buradan oraya geçiyorsun ama ben de bir şey zannettim. Buraya mı gideceğiz? Götürtmüyor. Tur geçeyim. Bir dövüşçü seç diyor gene. Ha bu sefer bunu oynadığın için bunu oynayamıyorum. Bu sefer mecburen bunu oynayacağız. Vex Lady'yi aldık galiba. Ya da aynen, pardon, Kyra Lady'si. Hemen gidelim. Biraz oyun karışık yalnız. Çözmesi vakit alacakmış anlaşılan. Beklediğim gibi değil. Yani ben Hired Gun'daki ile aynı şekilde bekleyecektim ama bu biraz farklı çıktı. Bu ne? Yeni düşmanlar diyor. Ne geldi? Trixie'yi öldür, Moren'i öldür. Aha. Pislik lady'ler geldi. Çeteci lady'ler. Bunları vuracağız şimdi. Biu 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 yapacağız. Değil mi dik adam? Tıs tıs tıs. Dövüşçü seç diyor. Bununla oynayayım. Tamam, seçtim. Amazon Lady'ler. <laughs> Görünüşleri evet haksız saymışsın.
Two more idiots.
Aha oynuyor.
Where do you think you're going? Tessera's lost it, dragging us out of our home turf.
İki tane aptal daha diyor. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz burada falan diyor.
Out of our way, Moren.
Yolumdan defol git Moren.
I won't ask twice.
Sana ikinci defa sormayacağım dedi. Vex Lady.
You fool! I'm taking us back.
Seni ahmak. Sen bizi geri götüreceksin.
Tessera hasn't got clearance from the matriarchs.
Tessera matriarklardan temizlenmeyecektir falan diyor.
The clan will exile us if we don't turn back.
Klan sürgün edilecektir falan.
Screw it. Let's do it then.
Bırak boku yesin diyor. Hadi yapalım o zaman dedi. Hayda, bana ateş etti. Lady gördün mü? Bir adam. Tur tabanlı yapmışlar. Çok ilginç ya. Ben bunu çözeceğim de. Nereden sıktı şimdi bize? Harbiden nereden sıktı şimdi? Onu bir bulalım bakalım.
Nereden vuracağım ki onları? Bir dakika.
We gotta take down this barricade to go further. Allow me.
İleri gitmek için barikatı yıkmamız lazım diyor. Yıkayayım. Nasıl yıkacağım? Ha. Q, E. Ha, hedef seçeceğiz diyor. Bunu seçeyim. Aa, ıskaladı. Bir daha sıkabilir misin peki? Sık şuna. Tam barikatı yıktım. İlerliyorum. Biraz oyun garip yalnız. Çözmesi vakit alacakmış anlaşılan. Buradan vurabilir misin? Seçelim. MP mi kalmamış? Ha, tamam. Burun geçelim. Geçtim. Şimdi kimde? Kayrali'ydi de. Nereden sıkacağız? Bir dakika, ne oldu? Ulan Kayra'yı oynayamadım ki. O bana vurdu. Tur bitti. Senin turun. Vuralım biz de. Nasıl vuracağım? Sana. Vur. Vur işte. Heh, vur. Biu biu. X koma. Aynen biraz. Bir daha vur. Bir daha vurabilir misin? Bitti mi? Vursana. Vuramıyor musun? Allah Allah. Oyunu çözeceğim de kafayı yedim ha. Tur geçelim. Güvenli bölgede tur geçiyorsun diyor. Yukarıda güvenli bölge diyor. Aşağıda güvensiz bölge. Aleykümselam Enes adam, hoş geldin. Necromunda Underhive Wars. Yine 40K'dan da. Çözmek biraz vakit alıyor. Çözemedim aslında bakarsan. Necromunda serisinden ikinci oyun. Geçenlerde aynen ona benziyor biraz. Deus Ex, XCOM o tarzlarda. Ama çözmesi biraz vakit alacak anlaşılan. Ben biraz işkence çekiyorum. Geldim, vuralım şunu madem. Vur bakayım. Vur. Tamam. Bir tur daha vur bakayım. Vuramıyor mu? 2.50 silah bozuldu mu? O ne demek ya? Eğildim. Ayağa kalktım. Kendimi tamir ettim. Silah mı tamir ettim? Ne oldu? Galiba öyle olsa gerek. Tamir edince ne oldu?
Entrenched, hendeklendi diye bir şey. Oynayamıyorum ki. Kaldık mı burada? Geçelim turu. Valla oyun çok karışık. Çözmesi zaman alacak. Ama zaten ilk bakış olduğu için üstünde durmuyorum. Bir video durdurması. Yani 15 dakika olmuş arkadaşlar. Oyunu çözeceğiz diye biraz vakit harcadık. Malum yapacak bir şeyimiz yok gerçi de. Şu savaşı bitirelim. Videoyu bitireceğim, haberiniz olsun. Ya oyun biraz karışık açık konuşmak gerekirse. Diğer Necromunda gibi değil. Uzaktan ha şöyle bakarız. Nasıl yani? Demek istediğini anlamadım Enes adam. Ben bunu hareketi Kıyılı diye bir hareket ettirin. Vur şuna. Ve Moren öldü.
What a mess.
Uzak ilk bakış. <laughs> Uzaktan. Olur nedir olmasın. Buna vurabilir misin? Kıyra. Near var. Theater Reload Weapon. Yap bakalım. Silahları mermilerini doldur. Şöyle videoyu durdurdum. Kapat. Ateş edebilir misin Kıyra? Edemiyor musun? Bunu bas. Eğil. Ateş et. Edemiyorum. Ne güzel ne güzel. Aa, bir esnada da zorba satırı varmış aslında bakarsanız da neyse gerek yok. Heh, şimdi bende mi? Dur bir dakika şunu oynayalım. Ne hikmetse dövüşçüden dövüşe geçince turu atlamış sayıyor. Uzak bir galaksiden geçen bir hikaye Star Wars adam. <laughs> Star Wars'la alakası yok da yani benzetmeyi anladım, o mesajı anladım da. Çok saçma sapan bir şey oldu yani. Ama oyun oynaması zor açık konuşmak gerekirse, kafam çok karıştı. Halen daha karışık zaten de. Şöyle bir gidelim. Gel bakayım. Vur. Aa, ıskaladı. Bir daha vur bakayım. Vuramıyor mu? Envanterinde ne var? Şunu alsana eline. Sağ eline al. Tamam aldım. Dur. Böyle yakın menzilden vursan. Ha, oynayamıyor mu? Tamam. Burada ne yapabiliriz? Silahı değiştirdim ama. Çok uzak, çok çok uzak, çok uzak bir galakside Yozgat'ta geçmektedir. Ay bir de yok uzak, Yozgat'ımız mı eksikti? Hep Yozgat'ta geçiyor zaten. İşe bak garsen. <laughs> Hayret bir şey. Bak bakayım. Kıyırlıydı. Çeteciler size. Ne hikmetse Necromunda da hep çeteci dolu anasını. Evren çeteden geçilmiyor. Bir tur daha ateş et.
Aa, vuramadın mı? Tamam, sana bir envanterine şey yapalım. Sol eline al. Bunu da sağ eline al. Sağ al. Çift baltalı gidelim. Ha, böyle tam oldu işte. Aha. Tipe bak. <laughs> Lady'nin tipe bak. Lady'ler. Tur geçiyoruz. Tam lady oldum. Dövüşçü. Barbar lady'si. Barbar lady'ler. <laughs> Değil mi dik adam? Barbar lady'ler. He? <laughs> Barbar lady. Ama 40K'nın barbar lady'si. Necromunda da. Ey Allah'ım yarabbim ya. Gel bakayım sen. Oo, bak bu yürüyüşü de şeye benziyor. Fantezi evrenindeki gazap getirenler gibi duruyor. Baksana. <laughs> Gel sana vuralım. Al bakayım. Bum. Çat çut. Bir tur daha vur bakayım. Vurabilirsin. Kıyla vuramıyor mu? Yapma ya. Niye vuramıyorsun be? Disengage, girişkenliği bozma falan filan var da. Salla. Tur geçeceğiz, yapacak bir şey yok. Kezzap getir. Yok alak. Alakaya bak sen. Daha neler? Nitrik asit mi atıyoruz kafasına? İşi gücü nitrik asit atacak öyle mi? Gel bakayım sen de. Vex Lead'e. Kafasına vur bakayım şu Lead'inin. Güm. Ve kü. Oo, bu fazladan vuruş attı ve öldürdük. Evet.
Searcher! Nora would never venture out this far without a map of the area.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Oyun biraz karışık ama yapacak bir şey yok. Umarım hoşunuza gitmiştir diyelim. Kısa ama öz bir ilk bakış videosu böyle olsun Necromunda Underhive Wars için. Benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki ilk bakış videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.